Evet sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri, Bursa Yerel Basın olarak Bursa turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Bursa Nilüfer'de bulunan Alperen Otokilit'teyiz ve yanımızda Alperen Bey bulunmakta, işletme sahibi.
Evet. Hoş geldiniz.
Merhabalar Alperen Bey, nasılsınız?
Sağ olun, çok şükür sizleri sormalı.
Çok teşekkürler. Bizleri misafir ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Her zaman bekleriz.
Burada verdiğiniz hizmetlere geçmeden önce Alperen Bey, sizlere izleyicilerimize biraz tanıtmak istiyorum.
Tabii ki de.
Sektörle tanışmanız ne zaman ve nasıl oldu?
Ben çocukluğumdan beri sektörün içindeyim. Baba mesleği zaten bizde bu. Çok uzun yıllardır sanayideyiz.
Hı hı.
Okula giderken, okuldan dönüşte sürekli araçların içindeyiz. Zaten araba sevdamız da buradan geliyor. Kendi arabamız gibi her işe kendi arabamıza bakarcasına bakma isteğimiz de buradan geliyor. Çok da severek yaparız işimizi zaten.
Süper.
Ondan sonra aynı zamanda makine mühendisiyim. Öyle olduğu için de hem teorik hem de pratik bilgi daha güzel pekişiyor bende.
Evet.
Dersleri anlamakta da sanayide olduğum için benim için çok daha güzel bir artısı oldu bu konuda.
Evet.
Onun haricinde hem teorik bilgi hem pratik bilgide daha akılcı davranabiliyorum tabii ki de.
Tabii ki de yani sadece çekirdekten yetişmiş değiliz. Aynı zamanda da bir eğitimimiz var makinaya karşı.
Evet, kesinlikle. Evet, müşterilerin çok hoşuna gidiyor zaten. Aynı zamanda bu şekilde söyleyince niye kendi işini yapmıyorsun diye soranlar çok oluyor. Bu şekilde diyorum hem kendi işim, para beklemek gibi bir sıkıntım yok. Ondan sonra istediğim saatte girip çıkabiliyorum. Öyle şeylere rahatlığı var. Ondan sonra da bu bizde baba mesleği, dediğim gibi baba değil hatta dededen meslek direkt anahtarcılık. Amcam ve abim de bu mesleği yapıyorlar.
Hı hı.
Onlarla beraber geçinip gidiyoruz işte.
Süper. En önemlisi de severek yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Kesinlikle.
Çok güzel. Peki Alperen Bey, burada verdiğimiz hizmetler nelerdir?
Burada otokilit, cam kirikosu tamiri, pil değişimi, yedek anahtar, garaj kumandası, çip tamiri, immo hizmeti ve çilingir hizmeti sunuyoruz.
Hı hı. İmmo hizmeti ne oluyor? Onu biraz açarsak.
Elektronik anahtar diye geçiyor. Şu eski nesil araçlarda düz anahtardır.
Hı.
Hani Tofaşlarda ya da filmlerde sürekli gördüğümüz işte düz kontak mantığı.
Evet.
Yeni nesil araçlarda mümkün değil, çalıştıramazsınız. Çünkü içinde elektronik okuyucu vardır. Bu elektronik okuyucu olmadan da hiçbir araç çalışmaz.
Hı. Hı hı.
Yeni araçların çoğunluğu bu şekildedir. Hatta yeni nesil araçların çoğu da yüksek güvenlikli diye geçer.
Hı
Ondan sonra bunların kopyalanması, yeri geliyor bazen bozuluyor, tamiri yapılıyor. Bunları yapıyoruz, evet.
Süper. Çok güzel. İzleyicilerimizi de buradan biraz bilgilendirmiş olduk bu konuda.
Tabii ki de her zaman.
Peki burada gerçekten ince işlem yapıyoruz, hassas işlemler yapıyoruz. Çünkü içerisinde bu anahtarların ufak ufak şeyler var.
Çok küçük butonlar oluyor, elle tutulmuyor bile.
Kesinlikle çok ince detaylara önem veriyoruz.
Evet.
Bunlar üzerinde çalışıyoruz. Peki nelere dikkat ediyoruz bu işlemleri yaparken ya da gerek bu temin ettiğimiz malzemeleri alırken?
Mümkün mertebe orijinal parçaya, kaliteye yakın malzemeler tercih ediyoruz zaten. Ondan sonra ve fabrikadan ne çıkıyorsa o şekilde, yani fazla üretim fazlasını çıkarmamaya çalışıyoruz. Sanayi dilinde espridir zaten bu direkt.
Hı hı.
Parça artırmıyoruz diyelim.
Hı hı.
Bu çok önemli zaten. Ve müşteri çok dikkat ediyor ister istemez. Eskiden beri gelen bir şeydir bu. İşte parça alıyor mu, gerçekten değiştiriyor mu, değiştirmiyor mu diye çok fazla şey geliyor. Bu öncelikle müşteriyi bunu inandırmamız gerekiyor. Sabahleyin de bir tane müşterim aradı. Hani diyor benim diyor motorumu yenisiyle mi değiştireceksiniz diyor, çıkma mı takacaksınız diyor mesela.
Hı hı.
Ben diyorum yenisiyle değiştireceğim. Tamam o zaman diyor.
Bunun adına hatta siz müşterilerinize hani burada durup beni gözlemleyebilirsiniz diye.
Kesinlikle gözlemesinden yana sıkıntı yok zaten.
Hı hı.
Birkaç tane müşteri de bu şekilde geldikten sonra tekrar geldiği zaman aracı direkt bırakıp gidebiliyor. Bu güveni sağladığımı gösteriyor bu.
Süper. En önemlisi de bu zaten.
Evet. Evet.
Peki işlem detaylarında o ufak ufak parçalarda dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
Öncelikle neyi nereden söktüğümüze çok dikkat etmemiz gerekiyor. Belli bir süre sonra zaten el artık alışıyor zaten de.
Alışıyor tabii ki.
Bazen ilk kez gelen araçlar oluyor mesela. Bunlarda neyi nereden söktüğümüzü hatırlamak en önemli detay. Ve dediğim gibi tamamen sistematik şekilde, hani öyle salkım saçak çalışmıyoruz. Çıkarıp bir yeri birine bir yere bırakırsak sıkıntı oluyor. Sonra unutmalar yaşayabiliyoruz tabii ki de.
Kesinlikle.
En önemli şey bu. Her şey çıkardığın toplu bir araya bıraktık. Sonra topladık, taktık, çalıştı. Sıkıntı yok.
Süper.
Evet.
Müşteri memnuniyetinizi neye bağlıyorsunuz? Diğer firmalardan farkınız nedir?
Herhalde en önemli şeyim şudur. Sanayide hem sanayiyi gördüm hem de üniversite mezunu olduğum için diksiyonum bu konuda çok öne çıkıyor. Hani gelen müşteriler de bunu çok söylüyor.
Hı hı.
Buna da çok artı olarak yansıdığını biliyorum yani gelenler evet çok şey yapıyor.
Evet, güzel iletişim kurmak önemli.
Bu şekilde çok artısını gördüm.
Güler yüzle hizmet veriyoruz.
Kesinlikle o en önemlisi o zaten.
Hizmetimizin arkasındayız. Kaliteli ürünlerimizi kullanıyoruz.
Kesinlikle.
Ve acil durumlarda müşterileriniz sizlere 7/24 ulaşabilirler.
Evet.
Acil durumlarda onun haricinde de 12'ye kadar açıksınız zaten.
Ve pazar günleri de açız. Sıkıntı olmuyor.
Pazar günleri de açıksınız.
Evet.
Peki süper Alperen Bey, bu verdiğiniz değerli bilgiler için sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kaliteli, güvenilir hizmetinizin devam etmesi dileğiyle bir başka programda görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
İşimin uzmanıyım.